Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz. Katil kim oynuyoruz. Şu an ben Roblox karakterimi düzenleyeceğim. Videodan sonra biraz bir şeyler yapmaya çalışacağım. İnşallah olur diyelim. De ne zaman başlayacağız? Beni istediğiniz gibi arkadaşınız olarak kabul edebilirsiniz. Adım oyun sertifikası. Gördüğünüz gibi sağ üstte köşede şöyle burayı bilenler var mı bilmiyorum. Şurada küçük bir yer var. Orada çıkabiliyorsunuz.
Bak üstünü örtmemiş bak.
Oy. Şurada oyunun yapımcısı var. Bıçak saplamış televizyona. Niye oyuna girmiyoruz? Çok kişi var oyunda. Evet, seçtik haritayı. Ofis olacak haritamız. Ofis, ikinci ofis. Yazıyor. Innocent olduk arkadaşlar. Yanındaki katil olmasın. Koş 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 koş. Vurmadı. Bıçakladı şeyi. Katil kim lan? Aha, kesti beni. Katil bu kız. Aha. 2 saniyede herkes kesti. Yok artık ya. Minecraft gibi, bunun gibi daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Araya iki de çekeceğim şimdi ama siz görmeyeceksiniz. Ben onu şey yapacağım. Çekeceğim, yarın atacağım. Bazı şeyleri yarın atacağım. Siz yarın göreceksiniz onu.
Bugün başka video. Brawl Stars atacağım, onu da izlemeyi unutmayın. Evet dostlar. Şerifim, yes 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 yes. En sevdiğim. Şerif olduğunuzda elinizde silahla gezmeyin. Silahla gezerseniz katil kim olduğunuzu anlar ve bıçaklar. Bunu bilenleriniz vardır. O yüzden bana malsın, nerede biliyorsun, biz biliyorduk zaten demeyin. Ben size öyle öneri olarak söyledim. Biliyorsanız ben bir şey yapmıyorum. Bak benden korkuyor, kaçıyor. Gel buraya, gel gel gel. Yardım et diyor. Kim lan katil? Hiç kimseyi öldürmüyorlar. Ben de arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Evet, Roblox'ta. Lan ne oluyor? Kimse kimseyi öldürmüyor. Ananı. Kötü. Yes, vurdum arkadaşlar. Önümde, gözümün önünde adam bıçakladı ya. Yes, kazandım. 2500 XP aldım. İnşallah katil olurum da herkesi bıçaklarım. Piş, piş, piş. Öyle bıçaklarım. Ben bu arada böyle üçlü çekiyorum. Mesela bundan sonra başka bir oyun, bundan sonra başka bir oyun. Öyle öyle gidecek. Bu maçı da yapalım, başka bir oyuna katılacağım. Hadi katil ver bana, katil. Ya yine vermeseydin.
Yine saat verdiğine göre diğer videoya geçebiliriz. Arkadaşlar diğer videoya geçelim. Ne oldu lan? Katil oyundan çıktı. Bir arkadaşlar dikkat aldığımıza göre oyundan çıkabiliriz. Diğer oyuna geldim. Arkadaşlar dayanamadım. Araya 51'e girdim. Ne yapayım artık, dayanamadım. Koş koş, silah alacağım, silah. Hiçbir şey oluşmamış. Silah sıkıyorlar. Ay kaç Sonic. Onu gönderelim, belki ihtiyacı olan vardır. Şurayı kapatalım. Hiçbir şey oluşmadı. Oluşmadı arkadaşlar. Oluşana kadar geleceğim. Arkadaşlar parkuru tamamladım ve silah aldım. Geri gidelim. Lan beni niye böyle bıraktın? Bak bu katil kesinlikle. Evet. Bak öldü. Gelin lan. Olayınız gelsin oğlum. Niye hiçbir şey oluşmadı? Ben bir reset çekeceğim. Cidden de oluşmadı. Bu oluşmuş. Illuminati olduk. Illuminati. Illuminati. Ananı, onu korktum. Yaratığa bak, yaratığa. Arkadaşlar buradan şuradan geliyorsunuz. Buradan buraya geliyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Burada bir silah var gördüğünüz gibi. Şu, çıkıyorsunuz. Dışarıdakileri çatır kütür vuruyorsunuz.
Korktum. Oha, o ne? Niye olmadı her şey? Ben bir ailesi çekeceğim. Oyuna güncelleme geldi. Bilmiyorum ne oldu. Ben gidiyorum. Diğer silahın yerini göstereceğim size. Koşuyorsunuz. Koşa koşa. Sola dönüyorsunuz. Sonra sağa dönüyorsunuz. Bunu şu yatağa yaklanmadan uçuyorsunuz. Şuradan şuraya. Değil. Şuradan geçiyorsunuz. Şurada bir silah var. Pompa. Bak bu herkesi indiriyor işte. Bir de şurada kart var. Kartı okuyabilirsiniz. Alıp görevlerinizi tamamlıyorsunuz işte oyunu. Kim vurdu lan bunu? İşte birisi orada. Birisi o parkur yaptıktan sonra çıkıyor. Üstüm gelmedi. Ben böyle devam edeceğim o zaman oyuna. Bıçakladı beni. Dayı bıçaklamazsan. Şimdi hepsini öldüreceğim. Lan. Ben bunu önüme düşüyorlar. Gelin lan, gelin gelin.
Öldüm. Arkadaşlar, diğer oyunumuza geçin. Evet arkadaşlar, bu oyunumuzda Baldi basit parkur. Hiç basite benzemiyor ama ben geçelim. Hiç oynamadım. Baldi kostümümü alabiliyorsunuz şuradan bedava. Sünger Bob da var. Zıplayamadım. Dur. Burada düşüyor adamlar. Normalmiş. Anam, kenarlara düşünce ölüyorsun. Şöyle. Baldis. Maldis. Her tarafta bana bakıyor bu adam da. Bak bu yuvarlak şeyler çok kolay. Videomuz az kaldı. Kafadan attım. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.